Zamanlar ne ümitlerle ne hayallerle aldığımız hediyeleri bugün aldırma, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden deyip satacağız. Mezatımızın birkaç kuralı var, önce ben bahsedeyim. Şimdi buradan aslında sizlerin de yapmasını istiyoruz. Biz bir örnek teşkil edeceğiz. Buradan seçtiğimiz bir ürünün başlangıç fiyatı var. Ne yazık ki elimizde numaralarımız ya da dövizlerimiz yok. El kaldırarak istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Elif Şafak'ın Kayıp Ağaçlar Adası. Acayip bir değer biçti buna. Eski sevgilisinden kalmış. Açılış fiyatı sizce ne kadardır?
10 TL.
1 kuruş. 1 lira. Kitabın değeri değil. Şu anki onun biçtiği değer. 1 kuruştan açıyoruz. Var mı arttıran?
2 kuruş.
2 kuruş geldi. Efendiden. Arkadan 5 lira geldi.
50 lira.
50 lira. Kitabın gerçek değeri geliyor. 50 lirayı görebilir miyim? El kaldıran 50 lira en son kimdeydi? 50 lira. Beyefendi de. Kitap sanıyorum. Evet. İki tane. Artık sizin değil.
Arkadaş fiyat arttırdı.
Buyurun. 55 lira geldi beyefendiden.
55,5.
55,5 geldi.
Ben de arttırmam var.
55-75.
55,75.
56.
56 lira geldi. 100 geldi. Oo. Saat 120 geldi.
125.
125. 125 kim görebilir miyim? El kaldırın. Heh, buyurun. 125 lira. Saat.